Dua edin. Beni ekranda gördüğünüz zaman dua edin. Bana en güzel hediye bu. Allah'ım dedim, yok senin yanında rahmetinle sen kucakla anneciğimi.
Herkesi affettin mi?
Herkesi affettim.
Gerçekten ben yapamadım.
Özellikle madde ile mana arasında bir denge kurmaya çalışması, diğer sanatçılarımızda pek görmeye alışık olmadığımız ayrı bir özelliğidir.
Ay hocam, ah, eyvallah hocam. Babamda farklı bir şey deneyimledim babamın kaybında. Annemdeki kayıp daha başka bir şey oldu. Direkt Rabbe bağlantı gibi bir şey oldu yani.
Ya kimseye anlatmadım. Çok içimden geldiği için bir tek eşimle paylaştım. Bir şey söylemek istiyorum sana.
Sen bensiz, ben de sensiz, bilmem ki ne yapardık.